Evet. Doktor Abdullah Kankaya, Elma Tarım Yönetim Kurulu Başkanıyım. Her zaman Isparta, Eğirdir, Atabey e, sizlerle e, meyveciliği paylaşırken şu anda Konya Ovası'ndayız. E, ve bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde bu bahçeyi biz iki bin yirmi yılının Mayıs'ın sonunda soğuk havadan çıkmış olan fidanlarla diktik. Sezonun sonuydu ve bahçeyi kuran, anahtar teslimi bahçeyi kuran Erkan Bey kardeşim burada. Evet Erkan Bey, o gün bahçeyi kurarken neler düşündünüz? Şu anda çok harika elmalarla karşı karşıyayım.
Hocam biliyorsunuz burayı e, sık dikim yaptık. E, dikim sıklığı elli santim altmış santim arası değişiyor.
Dikim sıklığı kaç?
E, fidanlar geldiğinde aslında Mayıs ayındaydı ama tüm altyapımız hazırdı. Sık sık su vererek e, hiç durmadan e, çok güzel bir sonuç elde ettik. Günlük sulamalar, günlük beslemelerle e, çok güzel sonuçlar elde ettik. İkinci senesinde aşağı yukarı e, buranın e, zannediyorum dört ila altı kilo arasında meyve aldık.
Bu üçüncü yaprak yılı.
Bu üçüncü yaprak yılı bu yılda, bu yılda gördüğünüz gibi galaları hasat ettik.
İkinci verim yılı.
Scarlet Super'ları hasat ettik. Şimdi Golden'e başlıyoruz.
Evet, maşallah goldenlerde yanak yapmış. Ee, sıra üzeri elli altmış santim mesafede demiştiniz.
elli altmış santim hocam. Evet.
Sıra arası dört metre mi?
Sıra arası burada dört metre. Aslında burayı biz yine üç buçuk yapacaktık. Yalnız e, bu bahçenin sahipleri ilk defa bu işe girdikleri için onlarla onunla illaki dört metre olsun, biraz geniş olsun, ne olur ne olmaz gibi. Biz de onların isteklerini kırmadık. E, böyle yaptık.
Dolayısıyla e, verim kaybıdır bu. üç buçuk metreye elli, elli santim olsa yerine dört metre elli santim dekardaki dikilen ağaç sayısını e, değiştirdi.
Tabii tabii verim kaybı. Tabii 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 hocam. Çok ciddi bir
Dolayısıyla verim kaybı ama maşallah yani bahçeye bakan da e, bahçe sahibi de bunun teknik danışmanlığı yapan sizler de elmaları görüyorsunuz. Bu Golden Reinders pasa dayanıklı bir golden ve burada yanak da yapmış. İşte kızarmış böyle yanak da yapmış.
Buralarda var.
Çok harika bir irilik de var. Yani Konya Ovası'nda böyle bir elmanın yetiştirileceğini e, hiç hayal bile edemiyordum. Ellerinize sağlık. Demek ki emek sarf edince, bilgi yapılınca çok şeyler oluyor.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Şu anda ortalama kaç kilo meyve var? Erkan Bey.
on iki kilo ila on beş kilo arasında aşağı yukarı meyvemiz var.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Üçüncü yaprak gününde.
Yüzde doksan beşi de tamamen e, yani ihracata yönelik bir elma.
Burada görmüş olduğunuz da
Ancak işte yukarıda unutulmuş birkaç tane küçük elma var.
süs elmaları.
Hocam bir de şey de var.
Süs elmalarını tozlayıcı olarak kullanıyoruz.
Yani fidan elması soğuk havaya konmaz falan derler ya. Biz buranın geçen yıl ikinci yaşında çok düzgün bir besleme yaptık. Soğuk hava deposuna koyduk elmaları. Elmalar yine soğuk hava deposuna hiçbir sorun çıkmadan neredeyse Haziran ayına kadar çok güzel bir şekilde dayandı.
Atmosfer kontrolü soğuk havada üç yüz otuz gün duran elmaların birincisidir. Çok güzel maşallah. Ama hepsi alışırlar.
Hocam ben şeyden bahsediyorum bu arada.
Zaten üçüncü gün.
Galadan bahsediyorum. Gala epey bir durdu. Doğru değil mi Erdoğan? Gala çok.
Evet abi, galayı e, kışa kadar durdurdular. Son iki birinci ayda Gala, Mayıs ayına kadar.
Yok yok. Mayıs ayına kadar.
Gala, gala, gala atmosfer kontrolü soğuk havada sekiz ay.
Son parti Mayıs ayına.
Zamanında alsanız
Maşallah verim, boy, kalite hepsi çok güzel.
yaptılar.
Allah nazardan saklasın.
Dünyada da ilk çıkan gala.